Herkese merhabalar. Tekrardan aracımı bakımdan getirdim. 52.070 kilometrede şu an. 2017'den beri sahibiyim. Bu süre içerisinde kanalda peyderpey videolarım oldu araçta ne düşünüyorum diye. Onlara bakabilirsiniz. Genelde bana şu sorular soruluyor. 208 alacağım. Neye dikkat etmem lazım diye. Ben de diyorum ki aracın kesinlikle kesinlikle bakımlı olması şart. Çünkü bu araçlar hassas araçlar, şey gibi değil yani, Toyota gibi değil. Bunlara bakım yaptığınız sürece sağlıklı çalışan araçlar. Bakımı şart. Bujilerinin fabrikasyon bujiler değiştirildi. Benimki de öyle ücretsiz olarak değiştirilmişti. Bunların bujileri hassas oluyor ama sonradan sorunları giderdiler. Triger kayışı bakılması lazım. Özellikle servis tarafından bakmaları lazım. Bunun dışında zaten bir şey yok. Araçta bir hassas bir yer yok. Şanzıman zaten eat6 görüyorsunuz. Şanzımandan memnunum. Vites değişimleri gayet güzel. Akıllıca yapıyor. Öyle hani DSG gibi bir 7'ye çekip bir ondan sonra 4'e çekip ondan sonra işte 5, 6, 7, 4, 3 falan öyle yapmıyor yani. Gayet oturaklı bir şekilde vites değiştiriyor. Yakıtından da memnunum. 6 litre gösteriyordu 9000 kilometrenin ortalaması olarak. Şimdi onu sıfırladım. Bakıma girdiği için bakımdan bakıma sıfırlıyorum. Ortalama hızım 50 kilometreydi bu arada, onu söyleyeyim. Çekişi falan gayet güzel arabanın. Ferahlığı zaten çok güzel. Bugün 308'e oturdum. Şu cam o kadar küçük ki sanki bu araba C sınıfı, o araba B sınıfı gibi. Artık küçük cama geçtiler. Bayağı böyle görüş açısı çok şey oluyor, kötü oluyor bence. Bu ferahlıktan, yani şu görüyorsunuz ferahlığından çok memnunum. Elektronik olarak hiçbir sorunu olmadı. Yani bir tek şuradaki asansörü işte çok hassastı o. İnsanlar kemer bağlarken zorlanıyorlardı. Onu işte garantiden değiştirdiler. Ondan sonra sorun da kalmadı. Trim sesi falan çok minimal. Yani bazen şuralardan geldiğini tahmin ediyorum. Onun dışında ama sevmediğim bir kısmı varsa da şu kol dayama. Şurası vıcır vıcır edebiliyor. Hani tam böyle konsola Gömük değil. Yani çok rahat. Hani şu şey kısmı, şurası çok güzel. Bir yatak gibi <laughs> yani orası. Ama bazen vıcı vıcı yapabiliyor. Orayı sevmiyorum. Onun dışında tabii eski araba olmasının gereği olarak şeyler, yakıt tüketimlerini şöyle göstereyim. Şurada gösteriyor. Hani şuralarda yok. O da normal artık şey. Sonuçta bu arabanın Ar-Ge'si 2014'te falan yapılmıştı yani. Yine de çok güzel yedirilmiş. Şöyle bakıyorum. Ekranın çıkıntısızlığı falan gayet güzel. Hem ferah hem de güzel yedirmişler yani arabayı. Yani yeni 208'de mesela bindim. Güzel araba ama mesela bunun kadar ferah gelmedi. Yani şu şekilde kullandığım zaman çok rahat kullanabiliyorum. Kolumu şuraya koyuyorum. Bir kolumda şu kol dayamaya koyuyorum. Mesela perdelemeden genelde bahsediliyor. Perdeleme yapıyor mu diye. Ben şu an koltuk ayarımla şu şekilde, yani göz hizamdan tutuyorum zaten. Hatta göz hizamdan daha bile aşağıda ama perdelemiyor, görüyorsunuz. Ve bütün bilgiyi alabiliyorum. Bu tarz yokuşlarda aşağı inerken vitesi arttırmıyor. O güzel. Motor freninde katkıda bulunuyor. Yani vitesinden memnunum. Bazen minik böyle bir sirkeleme yapabiliyor, onu söyleyeyim. Hani böyle tam çok aşırı pürüzsüz değil. Bazen yapıyor. Bazen hiç anlaşılmıyor. Yani herhalde yağla alakalı. Yağ ısındıkça biraz daha düzeliyor gibi. Yani yol sesi, rüzgar sesi, bunlara artık girmiyorum. Zaten yani lastikle falan da çok alakalı ama memnunum yani. Öyle içeride duramıyorum, edemiyorum falan değil. Güzel yani, müzik sistemimizi açtığınız zaman da çok iyi idare ediyor. Yani yeni arabalara bakıyorum. Yeni arabalar çok güzel ama ben şimdilik şu arabamdan memnunum, öyle diyebilirim. Şimdilik bununla devam. İşimi görüyor. Koltuklar falan rahat zaten. Koltukların ölçüsü tam benim bedenime göre diyeyim. Öyle yani bir paylaşmak istedim. Bu arada 60.000 kilometre bakımı yapılmış oldu. Buji değişti ekstra olarak. Ve hani 3000 lira tuttu. O da indirim indirim şöyle böyle falan. Niye peki servise götürüyorum? Dediğim gibi yani servis kayıtlı olsun. Sonuçta otomatik araba. Sonuçta turbo araba. Şey değil. Yani öyle kara düzen atmosferik bir araba değil. Hani iyi niyet garantisi mi olur artık, neyse.
Ondan kullanırım. Yani İnşallah öyle bir şey olmaz da. Kayda girsin yani. Araba sonuçta servis bakımlı olur. Böyle yani durum. Daha başka sormak istekleriniz olursa alta yazabilirsiniz. Şimdilik güncellemem bu şekilde. Bir sorun yok. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.